Derneğe gelmiştiniz.
Ben Ali Karasu'dayım.
Evet. Merhabalar, kolay gelsin. Merhaba kardeşim, nasılsın? Merhabalar. Merhabalar, kolay gelsin. Sana bakıyorsunuz değil mi? Ör- örnek zarf olarak gösterebilirsiniz. Sıla da aynı şekilde. Evet, hadi.
Başkanım önce atarken buraya bakarsak hep beraber.
Hadi. Gelin, Sıla gel kızım sen de. Hadi gel sen öne geçelim.
Bu taraftayız başkanım.
Önce buraya bakarsak. Başkanım karşıya.
Bugün demokrasinin gereği olan seçimlerimizle alakalı her ne kadar aday sıfatımız olsa da bir vatandaş olarak geldik. Eşim ve kızımla beraber oyumuzu kullandık. Tabii geçen seçimde oğlum da vardı ama onlar gelin hanımla birlikte başka bir sandıkta oy kullandıkları için sabah erken vazife yaptılar. Çünkü gelin hanımın avukat olması bile görevi vardı, oraya gitti. Öncelikle yapılan seçimin, seçimin Bursa'mıza, ülkemize hayırlar getirmesi temenni ediyorum. Ayrıca bana refakat eden çok değerli il başkanıma, çok kıymetli Nilüfer İlçe Başkanıma ve burada bulunan çok kıymetli arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. E, temennimiz, ümidimiz suhulet içerisinde sakin, kavgasız, gürültüsüz vatandaşların rahatlıkla oylarını kullanıp geldikleri bir seçim olsun. Nihayetinde vatandaşın iradesi sandığa yansıyacak ve beş yıl boyunca ilçelerimizi, Büyükşehir Belediye'mizi yönetecek meclis üyelerimiz ve başkanlarımızı seçeceğiz. Ee, yani adaylığım, aday sıfatımın ötesinde bireysel olarak e, tabii ki şehrim adına, ülkem adına e, en güzelinin olması en büyük temennimdir. E, tecrübemiz, bilgi birikimimiz var. İnşallah Bursalı hemşehrilerimiz bu vazifeyi bize bir kez daha verirlerse canla başla çalışıp en güzel şeyleri yapacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın diyorum. Sizlere de bu yoğun tempoda bu süreci takip ettiğiniz için, e, fedakarlığınız için çok teşekkür ederim. Akşam beşten sonra zaten sandıklar açılmaya başlayacak ve ilk sonuçlar gelecek. Muhtemelen de sekiz buçuk dokuz gibi hitama erer gibi. Şöyle muhakkak surette sandıkların teslim edilmesi, oyların teslim edilmesi. Onlar bir süreç. Onu görevli arkadaşlar takip edecekler ama en azından e, partilerde, e, parti merkezlerindeki sürecin takibiyle alakalı biz AK Parti olarak il başkanımızın başkanlığında özel bir planlama yaptık. İnşallah sonuçları sizlerle de paylaşacağız diyorum. E, hava da güzel bugün. Allah da yardım etti. Yağmur yok, soğuk yok. E, böyle bir bahar havasıyla e, ve sıcak ortamda herkes rahatlıkla oyunu kullanmaya geliyor. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah utandırmasın.